Böyle Buyurdu Babuş başlıyor.
Evet babuşlar. Salgın dedik, salgın dedik.
Ama konuşmaktan vazgeçtik.
Diyemedik. Fakat yemek yemek de bir salgın olabilir mi?
Olabilir.
Yemek yemeyi seviyorsun.
Çok seviyorum yemek yemeyi.
Çok yer misin peki yani miktar olarak?
Miktar olarak eskiden çok yerdim ama artık porsiyonlarım azaldı. Çok sık yiyorum çünkü.
Neden? Nasıl?
Yani sabah kahvaltı yapıyorum. 12 gibi bir daha yiyorum. 3 gibi bir daha yiyorum.
Öğlen yemeği, ara öğün, akşam yemeği.
Bir de 6'da 7'de yiyorum. Hani öyle yani.
Aslında normal bir diyet listesi tam olarak bunu yaptırıyor.
Evet.
Fakat şunu merak ediyorum. Sen zayıfsın da zaten porsiyonlarını niye azalttın ya? Canın mı istemiyor? Çok sık yediğin için yemek mi istemiyorsun?
Şey oldu, bir ara böyle çok az yiyordum. Ondan sonra midem küçüldü herhalde Akif Bey, o yüzden.
Peki o dönem neden az yedin?
Hiç hatırlamıyorum.
Yani bir kilo kaygısı vesaire sağlık.
Ha yok, şeyden tam olarak şu an hatırladım. Haziran ayında bayramda sadece yemek yedim, içecek içtim ve oturdum. Tam tamına 2,5 kilo almıştım.
Aa!
Ondan sonra kendimi böyle bir hafta dedim ki yeme. Yemedim, toparladım.
2,5 kilo aldın ha?
Evet.
2,5.
Evet. Evet.
2,5. 2,5 kiloyu ben muhtemelen bir yürüyüş yapıp terlediğimde verdiğim bir miktar benim için.
<laughs> Veriyorsun.
Çok ufak bir rakam.
Ama öyle beni zayıf sanacaklar. Şimdi ben şu 62 kiloyum.
Zayıfsın. Yani.
Teşekkürler. Siz yemek yemeyi seviyor musunuz?
Ya ben şöyle aslında bir damak tadım yoktur. Gurme değilimdir. Ne olsa yerim ama yerim.
Hmm.
Yerim yani.
Yok, bende var gurmelik.
Bir de şey var mesela benim porsiyonlarım da ufak değildir. O bizde biraz aileden gelen bir şey. Böyle annem mesela doldur Allah doldur doldur Allah doldur.
Hı hı.
Böyle hiç affı yok.
Ye yavrum ye.
Mesela annem yemek koyarken ona yemeği az koy dediğin zaman kadına hakaret etmişsin gibi bir durum. Gerçekten hiçbir şekilde tahammül yok.
Mecbur bırakılıyorsunuz.
Yani üzülüyor, morali bozuluyor falan gibi bir şeydi. Fakat sonrasında gelen şeyde benim de porsiyonlarımın aslında çok küçük olmadığını farkına vardım. Başka yemek yiyen insanları görünce Allah Allah bu insanlar bu kuş yemi kadar yemek nasıl doyuyorlar ki? <laughs> Nasıl doyuyor olalar ki? Diye düşünürken fazla yedim farkı. Yani yerim böyle gurme bir damak tadım yoktur ama. Yani bu da gurme mı dedim az önce ya?
Gurme.
<laughs>
Benim var gibi ama çok da yok hani. Tam bir gurmeyim diyemem ama yemek yapmayı da çok severim ya yaparım da yani.
Yemek yapar mısın? Lezzetli yapar mısın?
Lezzetli olur.
Mesela böyle en yaptığın zor yemek nedir? En zor yaptığın yemek nedir?
En zor yaptığım yemek. İçli köfte yapabiliyorum desem.
Şey dışında mı yapıyorsun?
Evet. Dışı etli yapılır bizde.
Dışını yapıyorsun, içini dolduruyorsun.
Aynen.
Komplesini tamamını. Bir içli köfteyi tek başına imal et.
Tamam. Tek başıma yapabilirim.
Peki nasıl bu? Büyük mü top top mu?
Ya top top küçük küçük yapıyoruz biz onu.
Ha büyük, evet, büyük yapamıyorsun.
Yok büyük onu bizim kültürümüzde o değil hani.
Nasıl? Sizinkiler küçük mü yapıyor?
Bizim küçükler böyle bizimkiler küçük konuşamadı. <laughs> Küçük yuvarlak top top yapıyoruz ve onu haşlıyoruz daha sonra. Haşlama yapılıyor.
Bizimkiler kocaman yapar. Haşlama olur, kızartma olur. Bizimkiler ki böyle uzunlamasına olur böyle.
Yani uzun yapmıyoruz biz normal yuvarlak.
Ha, vay be, halbuki çok da yakın Malatya Elazığ ama biz uzun yapıyoruz.
Yani bizim şey Elazığ'a gittim ya ben geçen hafta.
Hı-hı.
Orada bir Malatyalı gelinimiz var. O yaptı bize. Büyük uzun yaptı.
Büyük yapıyorsun.
Önce bir haşladı sonra tereyağında kızarttı. Çok güzel oldu. Buradan da yapıyorum evet.
Ha, içli köfte yapıyorsun yani.
Yaprak sarması yaparım. Her şeyi yaparım.
Şimdi bilmediğim için arkadaşlar ben hani hangisi zor hangisi kolay bilemiyorum ama içli köftenin zor olduğu söylendiği için şaşırmış gibi yapmaya çalışıyorum.
Kandırıyorum Akif Bey'i şu an.
Çünkü yemek yapmayı ben mesela menemen yaparım ve benim için çok zordur. İki yumurta kırarım bazen dünyanın en zor işleri. Bir de ben yemek yaparken mutfak savaş alanı dönüyor anlamadığım bir şekilde. Yani benim tavaya koymak istediğim ne varsa bir kısmı da sağa sola bir şekilde kaçıyor diyor.
Yeteneğiniz yok demek ki. Mutfağı terk edin.
Yani deniyorum, yapmaya çalışıyorum, öğrenmeye çalışıyorum.
<laughs> Zorluk çıkarmayın eşinize.
Bir tek işte şu biraz et falan sevdiğim için onların zahmetsizlerini öğrendim. İşte şey döküm tavaya atıyorsun cız bız 5 dakika 10 dakika falan onun yapıyor.
Evet. Ben yapıyorum ya patlıcanlı yemekleri de yaparım.
Bir de yemek yapmak çok uzun sürüyor. Yani mesela bir yemek yapmak ne kadar sürüyor? Mesela bir içli köfte yapmak kaç saat olur?
Onun saati ne bileyim, onun saatini ben şu an tahmini söyleyemiyorum ya.
Çok uzun sürüyor. Ben çünkü mesela bir menemen yapmaya giriyorum.
Ben
5 dakikalık video izleyip giriyorum. 2 saatte çıkıyorum mutfaktan.
bak en son şey yaptım. Bir çorba, bir bulgur pilavı, bir de fırında böyle bir türlü gibi bir şey yapmıştım. Yaklaşık 2 saatimi aldı ya.
Değil mi? 2 saat almıştır gene.
2 saatimi aldı evet.
İşte ben de 2 saatte bir yumurta kırıyorum veya bir menemen yapıyorum yani zaman zaman.
Yani iyi. Karnın doyuyorsa sıkıntı yok. Ben asıl tatlı ustasıyım.
Çoğu zaman doymuyor zaten. Çoğu zaman işin bittiğinde ortaya yenecek bir şey çıkmıyor.
He, geçmiş olsun.
Ama geçen bir makarna yaptım mesela. O yenisiydi. Onu da yemedik. Çünkü diyetteyiz.
<laughs> Niye yapıyorsunuz o zaman?
Hayır bir yedik yani öyle şey oldu yani.
He, şey ne diyor diyetisyenler? 2 kaşık makarna.
Yok demiyor. Bizimki öyle şeyler yok ya.
Demiyor mu? Ha, iyi.
Hala diyetteyiz ama şu an biraz da salladık gerçi ya.
Vallahi ya. Diyetisyenler bir yalan.
Evet konuşma.
Geçen bir kahvaltı fotoğrafı koymuşlar Twitter'a. İşte domatesi var, zeytini var, peyniri var, avokadosu var. Kahvaltı tabağı bu. Diyetisyenin biri de buna şey yapmış hani bu yenir mi? Çok gelmiş gözüne hanımefendinin.
Aa.
Bu normal bir kahvaltı tabağı. Bu diyet porsiyon da normaldi.
Porsiyon neydi acaba? Peynir, zeytin, avokado.
Avokado bir de domates.
Domateste sınır yok zaten.
Domates yarım domates. Mesela yarım domates. Peyniri, zeytin, avokadosu var. Salatalı da vardı.
Başka bir diyetisyen de bu yenir mi demiş.
Bu yenir mi? Hani çok miktarı çok diye bir yorum yapmış. Pardon da hani ne yiyecek? Yulafın üstüne türlü türlü meyve koyup süt mü koyup yiyecek hani?
Yo, yulaf hiç tavsiye etmedi bize mesela.
İşte bak sizin diyetisyeniniz akıllı bir diyetisyenmiş.
Bizim diyetisyenimiz bir şey söyleyeyim mi? Sen de konuş işte.
Aha.
Aynı onda da öyle konuştuk.
Evet işte.
Dedi ki jelibon yeme. <laughs>
Çift kraker yeme. <laughs>
Çubuk kraker yeme. Yok, bizim yani diyetisyenimiz gerçekten harikaydı.
Ya öyle ya. Bazı diyetisyenler sıkıntılı oluyor ya bilmiyorum.
Ya diyet mantığı işte. Bir de diyet kelimesi bence başlı başına sıkıntı. Çünkü sanki bir şeylerin karşılığında bedel ödemeye çalışıyormuşsun gibi bir algı insanı yıpratan, yoran bir şey bu.
Evet.
Tatlıyla aranız nasıl?
Ben tatlı sevmem.
Ha, ben çok severim. Yapmasını çok severim ama.
Hiç aramam da. Tatlı falan aramam. Öyle bir arayışım da yoktur.
Şu an stüdyonun camlarını açtık.
Biraz şey yapalım. Bu aralar hava sıcak.
Evet.
Stüdyoya da daha yeni taşındığımız için
Klima taktıramadı.
taktıramadık. Hem paramız da yok zaten.
Hı hı.
Stüdyoyu zor kiralamışız.
Abone olmuyor insanlar çünkü o yüzden biraz abone olsalar
Ya ben ne zaman abone olduysam 3-5 abone gidiyor, anlamadım arkadaş ya. Abone ol deyince aa lan galiba ben abone iyisi mi çıkayım falan mı diyorlar. Ne diyorlar anlamadım ki.
çıkayım diyorlar. Ne bileyim.
Ama değil mi biraz şu şeyi düşünüyorum ya. Bunları böyle bir yazıp çizip daha kontrollü hale getirmekte fayda var.
Evet şey böyle profesyonel olmak gerekiyor ama gayet profesyonelsiniz o da. Benim sesim yine içime kaçtı ya.
Öyle oldu.
Bilmiyorum niye böyle oluyor. <laughs>
Biraz sesini ayağa çekmek istiyorum müsaade edersen.
Tabii ki de.
Malatya'nın içli köftesi Elazığ'ınkinden iyidir.
Buna evet diyeceğim ya. <laughs> Çünkü tereyağı giriyor işin içine.
Hayır. Evet, tereyağı yok mu sizde?
Bizde şey yok yani haşlıyoruz kızartma yok bizde o yüzden.
Kültürde yok mu tereyağı? Var.
Var herhalde.
Ha, ne bileyim ben o kadar dedim ki.
<laughs> Elazığ'a gittim geldim tereyağı getirdim eve.
Oo, güzel oluyor. Oraların hakikaten ürünleri çok iyi oluyor.
Ha, bilmiyorum ya şey oluyor.
Ufaktan veda edelim mi? Burada fırtına çıkacak galiba.
Veda evet şey şimdi stüdyoyu kapatalım.
Valla Elif Babuş.
Uzun bir aradan sonra iyi oldu.
Uzun bir aradan sonra çok iyi oldu. Muhtemelen dinleyicilerimiz de izlemişti ki birçoğu dinlemeyi bırakmıştı.
<laughs>
Gerçi Erdem Babuş'la da bayağı görüşmemiştik. O da iyi oldu. Onunla görüştük.
Erdem Babuş şaşırttı beni. Dinlemiş podcast'imizi. Bu yorum da mı yazdı?
Ona yorum da yazmıştı aslında. Sen görmedin galiba onu.
Ben görmedim onu. Yorum da mı yazmış?
Yorum yazmıştı ona. Tabii tabii.
Ha.
Klimayı yaptığını yapmış da pahalı geldiği için yaptı. Çok seviyor abi.
Ya,
Bu zenginlerin parayı sevmesini anlamıyorum ben ya.
öyle öyle zengin oluyorlar <laughs> demiş.
Belki de demek ki.
Erdem Babuş'a da selamlar.
Erdem Babuş'a da buradan selamlar.
Bugün kendisi düğünde şu an.
Sevgiler. Aynen muhtemelen göbek atıyordur.
Evet.
Bizim şu an kayıt aldığımız saat 21.30 sularında.
Evet. Evet.
O düğünde göbek atıyor olsa gerek.
Çok oynama Erdem.
Çok oynama.
<laughs>
<laughs> Yorulursun. Beyaz gibi toz olur, yok o başka bir şeydi.
Evet.
O halde sevgili babuşlar. Bir başka bölümde tekrar görüşmek üzere. Elif Babuş, senin de eğer dinleyicilerimize söyleyeceğin son lafların varsa, sözlerin varsa.
Kendilerine dikkat etsinler. Yemeklerini yesinler. Sağlıklı beslensinler.
Salgınlara dikkat etsinler.
Aynen güneşli, günlük olarak güneşte dursunlar böyle bir saat. Bir güneşlensinler toplamda.
Acaba bir sağlık üzerine falan bir şey açsak ya? Diyet ve spor üzerine falan bir podcast açsak.
Olabilir. Olabilir. Ya da hani bir bölüm yapabiliriz. 2-3 seri de olabilir hani.
Hayır mesela şey, hani günlük sağlık dozunuz tadında.
Ha, olabilir. Ufak bilgiler.
Bir tane ufak bilgiler şeklinde böyle insanlara yararlı yararsız tavsiyelerde bulunalım.
Yararlı. Olabilir. Olabilir. <laughs> Seçip seçip kullansınlar.
Çünkü
Yani bunlara dikkat edince salgına da şey olmuş olur yani. Bu dirençli.
bence salgının çözümü belli de yani insanların maymuna, eşeğe şuna buna çok yanaşmasalar onlardan yarasaya falan çözülecek gibi de onu neyse.
<laughs> Doğru doğru. İnsan gibi yaşasınlar.
Evet, o halde güle güle arkadaşlar.
Güle güle.
Bir başka bölümde tekrar görüşmek üzere.
Benim sesimi yönetemedim bu bölüm. Neyse, görüşmek üzere.
Bakalım göreceğiz.
<laughs>
Bence bu stüdyo ortamın sesini iyi almıştır diye umuyorum.
Evet.
Elif Babuş, tekrar ayağına sağlık. Tekrar hoş geldin.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Sonunda memlekete gelebilmem bizleri çok sevindirdi.
Evet, uzun bir görevlendirmem vardı. O bitti. Çok şükür.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Hadi görüşürüz. Güle güle.
Güle güle görüşürüz. Görüşmek üzere.